Merhaba arkadaşlar, ben E_Kedi. Bugün sizlerle Driver San Francisco oynuyoruz. Yalnız bu araçlar neymiş lan? Oo. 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 Fiat Abarth var, bir de Abarth. Fiat. Hadi bakalım, elimizdeki tek Fiat araç. Yes. Hadi bakalım. Ne kadar sevimliyiz. Ne kadar sevimli bir araç bu. Resmen yaya gibiyim. Yayaya en çok yakın olan araç bu. Ama o kadar küçük ki. Minnacık lan. <laughs> Bu araç. Bu bir araba değil, bu bir bisiklet. Mini bisiklet. Neyse birazcık çılgınlaşalım. Müziği açalım. O bu çok güzel bir müzik. Yok çok beceremedim. Woo! Woo! Say it's the same you. Bu çok güzel müzikmiş. Say it's the same you. Say it's the same you. Ooh. The same you. Say it's the same you. Nay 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 nay. Say it's the same you. Dur lan, başka bir araç seçeyim. Müziği değiştirelim, ne var? Peace Boy. Bu neymiş? Bu biraz saçma.
Kardeş. Bu aracı biraz abarttık galiba.
You believe in luck, kid?
Wow, you know I do. My family back in China is
Neyse müziği kapattım. Taksi yok mu? Taksi istiyor. Evet, oyun kasıyor. Benim bilgisayar artık eskidi. Ondan dolayı kasıyor. Normalde bu oyun kasmıyordu. Hiç videosu çekmeye fırsatım olmadı bu oyunu. Neyse. Evet. Bakayım taksisinden bu sefer kime taksilik yapacağım. Ama bakayım taksiden bu sefer kime taksilik yapacağım. Cumhuriyet Caddesi. He, Cumhuriyet Caddesi'ne gideceğim. Tamam. Cumhuriyet Caddesi'nde kırmızı elbiseli bir arkadaş var. Tamam hadi bakalım. Hey Siri. Hadi. Okey. Okey Siri. Cumhuriyet Caddesi'ne nasıl giderim? Rota ayarlanıyor. Rota ayarlanıyor. Nasıl gideceğim? Sola dönün. Rota ayarlanıyor. Rota ayarlanıyor. 3 3 metre sonra sola dönün. Dönün. 3 5 metre sonra sağa dönün. Dönüyor. Tamam. Çok iyi. Dümdüz ilerleyin. Dümdüz ilerleyin. Daha dümdüz ilerliyor. Anam ne oluyor? Anam bu yollar Allah. Allah ne oluyor, ben nereye düştüm? Bu yollar çok kötü ya, biliyor musun? Kiminle konuşuyorsam. Dümdüz devam edin. Dümdüz devam edin. Dümdüz devam edin. Dümdüz devam edin. Ediyorum dümdüz döndü. Dümdüz devam edin. Ya bu yol ne kadar dandik ya. Dümdüz devam edin. Dümdüz devam edin. Sağa dönün. Dönün. Allah ne berbat bir yol lan burası. Dönüyor şimdi. Rota yeniden ayarlanıyor. Şimdi sağa dönün. Şimdi sağa dönün. Daha dönüyor.
Tamam dönüyor. Bakalım şimdi. Allah bilir. Rota yine ayarlanıyor. Bu dönüşü yapınız. Yanlış rotadasınız. Bu dönüşü yapınız. Tamam dönüyorum. Dümdüz devam edin. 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 Devam ediyor. Dön. Aşağıdan sonra sağa dönün. Tamam dönüyor. Niye geçiyor var o? Lan. Ne kadar yavaş gidiyor ya. Şimdi sola sağ sola sağ sola sağ sola sağ sola sağ sola sağ sola. Tamam. Tamam. Şimdi nereye? Bu ne ya, bu dit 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 ötüyor. Şimdi sağa dönün. Şimdi sağa dönün. Dönüyor. Sola dönün. Sola dönün. Dümdüz ilerleyin. Hedefe ulaştınız. Kimse yok burada. Beni mi kandırıyorsunuz lan? Neyse. Aha. İsmet sokakta. Ha, İsmet sokakta birisi daha beni çağırıyor. Dümdüz. İsmet sokak rotası. Neyse. <laughs> Neyse bu skiti boş verin. Oyunun ayarlarını kısasım geliyor var ya. Niye o kadar çok kasıyor lan? Nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Geçemezsin. Selam polis abi.
That sucks. Hell.
Dümdüz gaza bassam var ya. Hiçbir şey olmaz bana. Burada.
Yeah, bring it on, you asshole. I'm breaking out of here.
Harbiden çıkıyor. Oğlum var ya bana hiçbir şey yapamazsınız ha. Bana hiçbir şey yapamazsınız ha. Ay artık yoruldum. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için sağ olun. Görüşürüz ve bu polislerin Amerikan polisi olduğu çok belli. Görüşürüz. Miau.